Merhaba, bugün E-Yaz Restoran yazılımında ürün detay tanımları nasıl gerçekleştirilir inceleyelim. E-Yaz Restoran yazılımı ile ürün kartlarına detaylar ekleyebilirsiniz. Böylelikle garson siparişi aldığı anda ürüne ait detayı seçerse çıkışı yapılacağı mutfağa detaylı bilgisi iletilir. Örneğin içecekler kategorisinde yer alan Türk kahvesi stok kartı için orta, şekerli ve sade seçeneklerini ekleyelim. Bunun için menüde tanımlar, ürün detay tanımları alanı seçilir. Gelen ekranda ürün adı alanından seçenek eklenmek istenen stok kartının adı yazılır. Üzerine bir kere tıklanır ve satırın renklendiğinde seçilmiş olduğu anlaşılır. İlgili ürün kartına sağ kısımda yer alan özellik alanından detaylar eklenir. Bunun için özellik alanına gelinir. Eklenmek istenen seçenek yazılır ve alt kısımdaki ekle butonuna tıklanır. Üst kısımdan ürün detayının eklenmiş olduğu kontrol edilir. Yeni detay eklenmek için aynı işlem tekrarlanır. Eklenen ürün detayı silinmek istenirse üst alandan silinmek istenen satır seçilir ve çıkart butonuna tıklanır. Yapılan işlemin kontrolünü sağlamak için Adisyon Pos yazılımımıza geçiyoruz. Kullanıcı girişi ile girişimiz yapılır. Adisyon yazılımında açmış olduğumuz mekan ve masa tanımları Adisyon Pos ekranına geldi. Bu ekranda sipariş alınan masa seçilir ve üzerine çift tıklanır. Detay eklediğimiz ürünümüz içecek kategorisinde olduğu için içecek kategorisi seçilir. Alt kategorilerden Türk kahveleri seçilir. Bu ekranda Türk kahvesi stok kartına detay eklemiştik. Ürünü seçip sipariş alanına ekliyorum. Yan kısımda ürün üstüne tıklanır ve ilave not alanında eklenmiş olan detaylar gözükür. Sade Türk kahvesi siparişi verelim. Bunun için ilave not alanındaki sade butonuna tıklanır. Seçmiş olduğumuz detay sipariş alanında ürün adının altına düşer. Çıkış yapılır ve ürünün tanımlı olduğu mutfağa sipariş bilgisi iletilir.